Merhaba, ben Doktor Ahsen Bakan, radyoloji uzmanıyım. Anne karnındaki bebeklerin cinsiyetinin ne zaman belli olacağı anne baba adaylarının en çok merak ettiği konuların başında geliyor. Cinsiyet konusu aileleri çok heyecanlandırıyor ve bu da beraberinde biraz aceleciliği getiriyor ve anne baba adayları bebeklerinin cinsiyetini bir an evvel öğrenme telaşına kapılıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bebeğin cinsiyetini on haftadan önce ultrasonografi ile görebilmek mümkün değil. Radyolog olarak bizlerin bebeğin cinsiyeti hakkında ilk tahmin yürüttüğümüz haftalar on bir on dört haftalar arası. Bu dönemde uyguladığımız ikili test ve erken ayrıntılı fetal değerlendirme esnasında bebeğin cinsiyeti hakkında tahminde bulunabiliyoruz. Tahmin diyorum çünkü bu haftalarda bebeğin cinsiyetini yüzde yüz saptayabilmek mümkün değil. on bir on dört hafta arasında bebeğin cinsiyetini belirlemede en doğru yol genital tüberkülün yani genital çıkıntının açısını ölçmek. Bu yöntemle bebeğin cinsiyetini yüzde doksan doğrulukla söyleyebiliyoruz. Cinsiyeti kesin olarak ise on sekiz yirmi dördüncü haftalar arasında yaptığımız ayrıntılı ultrasonografi esnasında belirliyoruz ve raporluyoruz. Neden cinsiyeti raporlamak ya da yüzde yüz emin olabilmek için on sekiz yirmi dört hafta arasını bekliyoruz? Çünkü ancak on sekizinci haftadan sonra iç genital organlar ultrasonografi ile rahat görülebilir hale geliyor. Ayrıntılı ultrasonografi esnasında dış genital organını kız olarak gördüğümüz bir bebeğin rahmini yani uterusunu da görerek cinsiyetin kız olduğunu yüzde yüz emin bir şekilde raporlayabiliyoruz. Bu değerlendirmenin nedeni çok nadiren de olsa görülebilen çift cinsiyet vakalarını ayırt edebilmek. Özetle on bir on dört haftalar arasında bebeğin cinsiyetini genital çıkıntının açısını ölçerek yüzde doksan doğrulukla tahmin edebiliyoruz. on sekiz yirmi dört haftalar arasında ise bebeğin iç genital organlarını da görerek cinsiyeti yüzde yüz doğrulukla raporlayabiliyoruz.